Merhaba sevgili dostlar. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Ateist yapan sorulara cevap vermeye devam ediyoruz. İnsanlar bize sürekli soruyorlar. Tanrı eğer sevgi tanrısıysa, merhametli bir tanrıysa, yani neden işte Yahudileri, İsrailoğullarını Mısır'dan çıkarttıktan sonra vaat edilmiş topraklara götürürken oradaki halklarla savaşmasını istedi. Onları ortadan kaldırmasını istedi bazılarını. Bu nasıl olabilir? Ve eski antlaşmada sık sık savaşların olduğunu da görüyoruz. İsrailoğulları daha çok o zaman ulus olmuşlar, devlet olmuşlardı ilerleyen yüzyıllarda. Ve kendilerine yapılan saldırılara tabii ki ordu kurarak karşılık verdiler vesaire. Yani hiçbir zaman istilacı olarak işte cihat edelim mantığıyla yürümediler. Ama ilk dönemde Musa ile çıktıkları zaman Mısır'dan 40 sene biliyorsunuz çöllerde gezdiler ve ondan sonra Kenan iline geldiler ve Kenanlılarla orada birçok uluslar vardı. Onlarla savaştılar. Ve Tanrı onları hatta yani tamamen ortadan kaldırın gibi ayetler var. Ama tabii bunun öncesine bakmak lazım. Tanrı neden böyle bir emir veriyor? Ve Tanrı işte onları tamamen çocuklarını, çoluklarını, çocuklarını işte hatta hayvanlarını bile ortadan kaldırın derken neyi kastediyor? Biraz buna bakmak lazım. Bu konu derin bir konu. Çok sorulan, üzerine çok kitaplar yazılan bir konu. Bu konuda bir kitap önerebilirim. Tabii İngilizce bu kitap. Henüz Türkçe'ye çevrildi mi bilmiyorum. Paul Copan diye bir yazar. Eski antlaşma uzmanı. Kitabın adı da Tanrı bir Canavar mıdır gibi çevrilebilir Türkçe'ye. Bunun üzerine tabii ki yine İngilizce'de çok videolar var. Ama biz de elimizden geldiği kadar belli başlı konuları, ana hatlarını vermeye çalışacağız. Yine eski antlaşmadan ayetler okuyacağım size. Bu konuya cevap olarak Tanrı'nın verdiği cevap gibi düşünebilirsiniz bunu. Yani ilk başta şunun yine altını çizmek istiyorum. Yani eğer Tanrı yoksa, ki bu soruyu soranların çoğu hani ateist, tamam. Yani eğer Tanrı yoksa zaten iyi, doğru ve yanlış diye bir şey yok. Sadece benim fikrime karşı senin fikrin, bir referans noktası yok. Tanrı olmazsa hiçbir manası yok hiçbir şeyin. Doğru ve yanlışın da bir manası yok. Adaletin, adaletsizliğin de bir manası yok. Yani ama sen böyle bir Tanrı'ya inanıyorsun. Hem güçlü olduğunu hem de iyi olduğunu, sevgi sevecen olduğunu söylüyorsun. O zaman nasıl böyle bir şey senin Tanrı'nın izin veriyor diye bana soruyorsan tamam, bu doğru bir soru, güzel bir soru. Bizim de buna tabii ki yeteri cevaplarımız var. İstiyorsanız o cevaplara da geçelim. Bir kere Tanrı yani sebepsiz yere bir affedersiniz mafya babası gibi sabah kalkıp hadi şunları ortadan kaldırıyoruz. Çok canımı sıktı, yani gözüme kötü gözüktü. Bunları bir ortadan kaldıramam. Böyle bir Tanrı değil. Yani ahlaksal bir Tanrı'dır. Tanrı'nın en önemli özelliği kutsal olmasıdır, adil olmasıdır. O yüzden de bazı şeylere müdahale etmesini bekleriz. Ama tabii ki Tanrı'nın zamanlamasıyla bizim zamanlamamız farklıdır. Yani oradaki Kenan ilindeki o ulusların vahşetleri o kadar caniceydi ki ama Tanrı yani ilk baştaki günahlarına göz yumuyor. 400 sene diyor onları bekledi. Tövbe etmelerini, düzelmelerini. Tanrı bütün putperest uluslara da savaş açmış değildi. Yani İsrailoğullarını çağırırken işte bütün putperestleri dünyadaki ortadan kaldıracaksınız da demiyordu. Hatta yani Firavun'a Musa gidip işte yani tek Tanrı'ya inan, bana iman et yoksa cehenneme gidersin bile demedi. Yani Tanrı'nın planları çok daha farklıydı İsrailoğullarını çağırırken. Ama mesela Kenan ilindeki o ulusları neden ortadan kaldırılmasını istedi Tanrı? Yasanın tekrarı 18, 9 ve 13. Tanrınız Rabbin size vereceği ülkeye girdiğinizde oradaki ulusların iğrenç törelerini öğrenip uygulamayın. Aranızda oğlunu ya da kızını ateşte kurban eden, falcı, büyücü, muskacı, medyum, ruh çağıran ya da ölülerin ruhlarına danışan kimse olmasın. Çünkü Rab bunları yapanlardan tiksinir. Tanrınız Rab bu iğrenç töreleri yüzünden bu ulusları önünüzden kovacaktır. Tanrınız Rabbin önünde yetkin olun, olgun olun. Bu çok enteresan. Gerçekten bunu tarihte araştırma yapanlar bunu ortaya koyuyorlar. Plutark diye bir Yunan yazar var. Belki ismini duymuşsunuzdur. Onun kitabında var. Yani bu Kenanlılar Molek adında bir putları var. Bunun devasa işte heykelini yapmışlar tunçtan. Ve bunu hani bir fırın içinde var. Fırına atıyorlar işte odunları, yakıyorlar. O tunç heykel ve elleri avuçları böyle açık. Kızarıyor, kızarıyor. Sonra o avuçların içerisine bebekleri koyuyorlar. Ve o bebekler canlı canlı orada kızarıyor. Yani Kenanlılar bu şekilde çocuklarını işte bu putlarına, ilahlarına kurban ediyorlar. Onun için ayette diyor ya onlar gibi yakmayın, bunlar tiksindirici şeylerdir. Tanrı sabrediyor ama sonunda da müdahale ediyor.
İsrailoğullarının aracılığıyla gökten ateş de yağdırabilirdi Sodom ve Gomorra'da olduğu gibi. Ama İsrailoğulları da Tanrı'da olgunlaşmaları gerekiyor ve bazı şeylerle yüzleşmeleri gerekiyor. Çünkü aynı maya hepimizde var. Yani biz de düşersek gerçekten daha kötü şeyler bile yapabiliriz. Ki günümüzde öyle şeyler duyuyoruz ki yani insanlık nereye gidiyor diyorsunuz. Neden Tanrı müdahale etmiyor diyorsunuz. Ama işte Tanrı sabrediyor. Yani ahlaksızlık o kadar artmış ki o Kenan elinde. Hastalıklar da tabii buna göre artıyor. Yani hayvanlarla işte kadın erkek karışık bir sürü ahlaksızlıklar da var. Ve Tanrı müdahale ediyor. Tabii bazen hani işte insanlar diyor yani Tanrı niye müdahale etmiyor? Özellikle ateistler. Sonra da Tanrı müdahale edince işte Tanrı niye böyle müdahale etti? Ya Tanrı bu kültürü tamamen ortadan kaldırın istiyor. Bunun için yani sert ya uyarıyor onları. Ama hani tamamen A'dan Z'ye hiçbir canlı hayvan kalmayacak kadar bazı ayetler sanki öyle gibi anlaşılıyor. Yani yasanın tekrar 7. bölümde var. Çoluk çocuk her şeyi ortadan kaldırın diyor ayet ama peşinden diyor ki mesela onların çocukları işte evlenmeyin diyor. Yani demek ki yani tamamen ortadan kaldırıyorsan nasıl evleneceksin ki? Orada bir hani abartma var. İşte biz de bazen günümüzde bu tür benzetmeler kullanırız. İşte adam işte maç yaparsın, adamları yok ettik dersin. Yani adamları tabii ki ortadan kaldırmadın, yok etmedin. Bunun gibi yani özellikle savaşa giderken tabii Musa aracılığıyla konuştuğu için Tanrı yani orduyu biraz hani cesaretlendirmek için, galeyana getirmek için böyle bir dil kullandığını görüyoruz. Hatta bir ayet okuyayım. Tanrınız Rab bu ulusları önünüzden kovunca Rab doğruluğumuzdan ötürü bu ülkeyi mülk edinelim diye bizi buraya getirdi diye düşünmeyin. Çünkü Rab bu ulusları yaptıkları kötülükler yüzünden önünüzden kovuyor. Onların topraklarını mülk edinmeye gitmeniz nedeni doğruluğunuz, erdeminiz değildir. Tanrınız Rab bu ulusları kötülükleri yüzünden ve atanız İbrahim'e, İshak'a, Yakup'a ant içerek verdiği sözü yerine getirmek için önünüzden kovacak. Şunu anlayın ki Tanrınız Rabbim bu verimli toprakları mülk edinirsiniz diye size vermesi nedeni doğruluğunuz değildir. Çünkü siz dik başlı bir halksınız. Yani yasanın tekrarı 9.4. İsrailoğulları dik başlı bir ulus. Musa çok güçlü bir peygamber, çok hani görkemli bir peygamber, çok mucizeleri olan, Tanrı'yla yüz yüze görüşen bir peygamber. Yani eski antlaşmada bir daha onun gibisi yok mesela. Yani ne İbrahim onun gibi ne İshak, Yakup onun gibi. Ve o yani 2 milyon insanı Mısır'dan çıkarıp vaat edilmiş topraklara götürmek kolay bir iş değil. Yani o kadar mucizeler olmasına rağmen İsrailoğullarının yani neden bu kadar Tanrı'ya hani Bir türlü boyun eğmemeleri, yani tabii ki eğenler var. Her zaman bir bakiye, en kötü durumda bile, en dibe vurdukları zaman bile, mesela İlyas peygamberin zamanını düşün. Yani İlyas Tanrı'yla konuşuyor, Tanrı onunla konuşuyor. Yani herkesi öldürdüler, bütün peygamberleri öldürdüler ve şimdi de beni öldürmek istiyorlar diyor İlyas. Ve Tanrı ona nasıl cevap veriyor? Baal'ın önünde diz çökmemiş 7000 kişiyi kendime ayırdım diyor. Ama bu yani lütuf her zaman var Tanrı'da. O kadar dibe vurmuş halkın içerisinde bile kendisine 7000 kişi ayırmış ki diğer zamanlarda daha fazlası da var. Yani hani İsrailoğullarını tamamen de vurup öldürmemek de lazım ama yani işte Davut döneminde, Süleyman döneminde de yani görkemli zamanları da oldu İsrailoğullarının. Hani diğer uluslar tarafından kabul görerek tapınakta Tanrı'yı gerçekten hoşnut edecek şekilde de davrandıkları zamanlar da oldu. Ya aslında hangi ulusu alırsan al illaki inişler çıkışlar olacaktır. Yani Amerika'da ya da ne bileyim Avrupa'da ya da başka uluslarda, Türklerde yani illaki tarih boyunca her ulusta inişler çıkışlar olur. Ama hani bu kadar İsrailoğullarını gerçekten yerdiği yerler var. Yani bazı peygamberleri gerçekten halkı için çok şikayette bulunuyor Tanrı. Bir türlü yani çömlekçi örneği veriyor mesela. Yani elime oturmadılar. İstediğim gibi onları şekillendiremedim. O yüzden böyle istemediğim bir şekil ortaya çıktı. İstemediğim bir kap ortaya çıktı diye de söylüyor Tanrı ama İsrailoğullarının yine dik başlığıyla alakalı olan bir durum. Tanrı zoru seçti belki de. Yani zor bir ulus seçti. Ben bunlarla başlayacağım dedi. Yani bunlar istediğim gibi olursa diğer uluslar daha fazla, daha da iyi olur diye düşünmüş olabilir ki yani İsrailoğulları o bakımdan önemli yani. İsrailoğulları gerçekten olsalardı Tanrı'nın istediği gibi, Tanrı'nın amacı buydu. Yani İsa Mesih gelmeden önce de bu Tanrı'nın lütfu, bereketi, kutsallığı İsrailoğulları aracılığıyla diğer uluslara da yayılacaktı. Diğer uluslar da Tanrı'ya gelecekti. İşte diyeceklerdi sizin Tanrınız gerçek Tanrı olmalı. Sizi bu kadar kutsadığına göre. Ama bir türlü o noktaya gelemedi İsrailoğulları. Ve şunu da unutmayalım. Yani eski antlaşma adı üzerinde, yani eski bir antlaşma olacağı için vardı. Yani kutsal kitapta bu savaş sadece belli uluslara karşı belli zamanda ve belli bir bölge için. Yani Kenan ili, işte bugünkü İsrail ve çevresi Musa'ya vaat edilmiş topraklardır. Tanrı tarafından ve ulusun 2 milyona yakın İsrailoğlunu Mısır'dan çıkarıp Tanrı oraya getirip oraya yerleştirmiştir. Çok zorlu uzun bir yolculuk oldu. Çok yani travmalar olan bir yolculuktu. Birçok insanlar çok büyük günahlara girdiler. Cezalandırıldılar. Yani biraz böyle İsrailoğullarına baktığınız zaman eski antlaşmaya zaten 3'te 2'si falan Eski Antlaşma'nın 39 kitabında yani İsrailoğullarına azarlar vardır. Tanrı sürekli onlardan şikayet eder. Çünkü bir türlü istediği gibi olmazlar. Hep putperestliğe dalarlar, büyük günahlara dalarlar, Tanrı'ya sırt çevirirler. Ama Tanrı'nın da hep sadık olduğunu görürüz onlar. Çünkü onları seçmiştir. İbrahim'e, İshak'a, Yakup'a vermiştir. Vermiş olduğu söz uyarınca onlara hep babalık yapar, tanrılık yapar, peygamberler gönderir. Ama yeri gelir onları da aynı bu uluslar gibi yargılar. İşte dedik ya, Tanrı adil bir tanrıdır. Kutsal bir tanrıdır. Yani İsrailoğulları da bu tür günahlara girdikleri zaman ki gerçekten yani İsrailoğulları içerisinde de çocuklarını işte putlara bağlama vesaire kurban eden krallar çıktı. Yahudi bunlar, İsrailoğlu. Ama yani ruhsal olarak İsrailoğlu değil, İbrahim'in çocuğu değil. Yani ama neslen onun çocuğu. İşte Tanrı'dan kopmuş ve Tanrı onları çok ağır şekilde yargıladı. Diğer ulusları kaldırdı ve hani İsrailoğullarını sürgüne gönderdi. Onları savaşlarla ezdi. Sürgünde esir oldular ve orada ezildiler ama Tanrı yine sadık olduğu için yine işte Daniel peygamberi çıkarttı sürgünde. Muazzam bir peygamber. İnanılmaz güçlü bir peygamber. Yani mutlaka Daniel kitabını da okumalısınız. Ve biz biliyoruz ki yani Tanrı bizi bu dünyadan aldığı zaman başka dünyaya, yani ölüm bizim için bir son değil. Sadece yer, mekan değiştirmek, Rabbin yanına gitmek. Ve Tanrı bunu istediği zaman 2 yaşındaki ne de yapabilir, 82 yaşındaki ne de yapabilir. Bu Tanrı'nın özgür seçimidir. Ama o dediğim gibi her zaman hikmetli hareket eder. Böyle keyfi yapmaz. Hadi bunu öldüreyim, hadi bunu şey yapayım değil. Yani eski antlaşmadaki yasayı okursanız aslında Tanrı hakkında birçok bilgelik edinebilirsiniz. Yani son söz özet olarak yani bu savaş ayetleri var. Ama dediğim gibi bunlar sadece belli mekanda belli bir azmış, günahları Tanrı'nın katına kadar ulaşmış ulusların bir cezalandırılması olarak var. Ve İsrailoğulların aslında bunu kendi elleriyle yaptırıyor ki Tanrı, bakın sizin sonunuz da böyle olmasın. Yani eğer siz de böyle yaparsanız sizin sonunuz da böyle olur. Ama İsrailoğulların gene de bundan çok gerekli dersi almadığını da görüyoruz tarih boyunca. Velhasıl efendim bu ayetlere bakarken dikkatli olalım. Tanrı'nın yüreğini görmeye çalışalım. Tanrı tez öfkelenmez diyor ayette. Sevecendir diyor. Eski antlaşmada da bu böyledir, yeni antlaşmada da böyledir. Ve Tanrı'nın sevgisi tabii ki Mesih İsa aracılığıyla hani daha belirgin şekilde onun karakteri, kimliği daha da özellikle sevgisi Mesih İsa aracılığıyla bize daha da net açıldı. O yüzden yeni antlaşmaya da baktığımız zaman Tanrı'nın sevgi olduğunu çok net bir şekilde görüyoruz. Hatta Tanrı savaşa izin de verir. Yani dediğim gibi orduların kumandanı Rabbidir. Orduların Rabbi diye de ayet vardır. Orduları da kullanır ama kendi yüceliği ve kendi görkemi, kendi adaleti için bunu yapar. Peki değerli dostlar, dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım faydalı olmuştur. Kaynaklarımızı, ayetlerimizi de bölümün altına, videonun altına paylaşırız. Sorularınız olursa lütfen çekinmeyin. Bize yazın. Elimizden geldiği kadar sorularınızı cevap vermeye devam edeceğiz efendim. Teşekkürler. Esenlikler.